Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar son yakın zamandaki Roblox'taki hacklenmelerden bahsedeceğim. Arkadaşlar ilk olarak hesabın çalınmadan izle videosunun kopyası değildir. Bunu size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Şu anki abone şeyimiz işte. Abone hedefimiz arkadaşlar. 50 abone, lütfen onu bir 50 abone yapalım arkadaşlar. Ben de mutlu olayım. Like attıkça da çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Videoma yorum yazarsanız da sevinirim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak Roblox'taki yakın zamanda hacklenme olayları var. Bunu biliyoruz hepimiz. Ama arkadaşlar bu hacklenme olaylarının en büyük sebebi hackerlar zaten. Arkadaşlar bu hackerlar Roblox'a siber saldırı yapıyorlar ve hesabınızı çalabiliyorlar. O yüzden arkadaşlar sakın ama sakın siz aman deyin arkadaşlar. Bedava Robux veren siteler yok. Yok ben sana şunu vereyim, yok ben, sakın onlardan bir şey yapmayın. Bir de arkadaşlar şöyle şeyler yazıyorlar. Aynen şöyle. Hani şöyle yazarsınız Roblox değil mi? www.roblox.com diye yazıyorlar. Ama ne yapıyorlar arkadaşlar? Söyleyeyim mi sizi kandırmak için? Bir tane link atıyor ve hesabınızı çalıyor. Şöyle yapıyorlar arkadaşlar. Www 4 tane W koyuyorlar. Www 4 tane W koyuyorlar. Roblox.com yapıyorlar. Ben bile buna inanırdım. Hiç dikkat etmezsiniz. Ya da arkadaşlar 4 tane W koymuyorlar. Şu 4. W yerine V koyuyorlar. Yani hiç belli olmuyor arkadaşlar. Anladınız mı? Yani o yüzden böyle şeylere lütfen ama lütfen inanmayın arkadaşlar. Hesabınız çalınmasın yani. Çünkü Roblox gerçekten siber saldırı yemeye başladı. Son zamanlarda da yiyor. Neyse arkadaşlar bugün bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.